Kızıl gezegende, güneş doğarken çekilen fotoğraflarla hazırlanan görüntüyü 13 Nisan'da paylaştı. InSight, Kızıl gezegene 2018'de indi. Uzay aracı, Mars'ın derinliklerini incelemek ve sismik faaliyetlerden yola çıkarak, volkanik aktiviteye dair izler bulmakla görevli. Gezgin bu amaçla yüzeyin altındaki, en ufak titreşimleri bile algılayabilen son derece gelişmiş cihazlar taşıyor. InSight, geçen sene enerji kriziyle boğuşmuştu. Güneş panellerinin tozla kaplanması yüzünden, görev tehlikeye girmişti. Yapılan çalışmalarla InSight görevinin başına dönmüştü. Ayrıca uzay aracı Ocak'ta meydana gelen toz fırtınası yüzünden, güvenli moda geçse de 15 Şubat'ta kurtarılmıştı. InSight'in en az, Aralık 2022'ye kadar çalışması hedefleniyor.